Selam arkadaşlar, merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi bugün kardeşimi işte ODTÜ'deki eee, ne olanakları, işte yerleşme olanakları, kampüs olanakları, dışarıdan gelen öğrenciler nasıl kalacak yer buluyorlar, hepsini sormaya çalışacağım.
Her şey. İlk sene gördüğüm her şey. Ben de cevaplamaya çalışacağım.
Başlıyoruz o zaman. Şimdi öncelikle neden ODTÜ mimarlık?
Neden ODTÜ mimarlık? Şöyle.
Neden ODTÜ ve neden ODTÜ mimarlık?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben zaten çok küçük yaştan beri, yani beşinci altıncı sınıftan beri mimarlık istiyordum. Yani kendimi o mesleğe uygun görüyordum. Başka aklımda hiçbir şey yoktu. Daha sonra da hani ODTÜ de beni biraz kendine çekiyordu. Yani küçüklükten beri ODTÜ mimarlık diye tutturmuştum. Ama sınav senemde hani biraz daha İstanbul beni şey yaptı falan. Sonra bir tercihleri yaptık. ODTÜ mimarlık çıktı ve çok sevindim. Mutluyum da. Yani iyi ki İstanbul olmamış diyorum. İyi ki ODTÜ olmuş. Olanaklarıyla, insanlarıyla, her şeyiyle. Ankara'da zaten güzel bir şehir.
Aynen.
Öyle güzel, mutluyum yani.
Şimdi aslında şöyle bir durum var. Ya aslında sonraki başka sorulara geçeceğiz ama şunu da söylemek istiyorum. İlk başta ODTÜ mimarlığı gerçekten küçüklüğünden beri çok istiyordun. Bunu ben de biliyordum ama her zaman şu şekildeydi. Kazanamayacağım ya, kazanamayacağım.
Evet. <laughs>
Ama bunu söylemesine rağmen çalıştı yani. Çalışmasına devam etti.
Evet. Yani hiçbir zaman umudumu kaybetmedim.
Hani aynen ama kazanabileceğini de düşünmüyordun. Düşünmüyordun ama çalışmaya devam ediyordun bir şekilde.
Ama kazandım.
Sonrasında iyi oldu işte, güzel oldu yani. Ama zaten lise geçişte de öyleydin yani.
Evet.
Kazanamayacağım dediğin her şeyi kazanıyorsun. Bunu da söylemek istedim.
Evet.
Öyle bunu söylemek istedim.
Teşekkürler.
Şimdi kayıt aşamaları neler? Okula kayıt aşamaları zaten uzaktan yapıyoruz.
Evet. Online olarak yaptık biz kayıt aşamalarını. Yani yurda başvuru da aynı şekilde öyle oldu. Hmm,
Sadece o yönergeleri izleyecekler.
aynen.
Siteden takip edecekler.
Aynen. Ya bilgilerinizi falan giriyorsunuz zaten. Bu şekilde.
Sonra e, başka şehirlerden gelen öğrenciler için kalınacak yer olanakları neler?
<laughs> Şimdi ODTÜ'nün çok aslında büyük bir yurtlar bölgesi var. İki yani e, bir doğu yurtları deniyor, bir de batı yurtları deniyor. İki farklı yerde yurtlar var. Yurtların olanakları da güzel aslında. E, dışarıdan gelen öğrenciler için daha büyük bir e, yani daha öncelik tanıyorlar dışarıdan gelen. Özellikle de hani e, yurt dışından gelen öğrenciler de var. Onlar için de çok büyük bir olanak var aslında. E, şöyle söyleyeyim. Herkes yurtta kalmıyor. O yüzden de hani mesela e, nasıl söyleyebilirim? Yerler boşalıyor. Yerler boşaldıkça da yeni liste açıklıyorlar. Bana ilk listede çıkmıştı. Mesela sonradan gelen arkadaşlarım da oldu. İlk önce onlar çıkmamış ama sonra memnun olmayanlar işte yurttan çıkıyorlar. Arkadaşlarına hani yeni birileriyle tanışınca evlere falan çıkıyorlar. O yüzden yerler de boşalıyor. Daha sonra bir de şöyle bir yer, şöyle bir şey var.
Geçici yurtlar vardı. Benim kalan arkadaşlarım olmuştu onlarda da. Geçici yurtlarda da hani biraz daha imkanı kötü. Yani kötü dediğim böyle eski falan oluyordu. Hani Bodrum'da düşünün ama hani onları da dışarıda bırakmıyorlar aslında. Yani her bir de şöyle de bir şey var.
Hmm.
Ee, her fiyatta var. Yani özel e, mesela ODTÜ Vakf, e, ODTÜ Geliştirme Vakfı'nın e, mesela yurtları var orada. Orası biraz daha pahalı ve imkanları daha güzeldir. Öyle.
Peki şimdi evde kalanlar işte nasıl gelip gidiyorlar?
Hı hı.
Çok uzun sürüyor mu veya çok yakında ev tutma yerleri var mı?
Hı hı.
Evler var mı?
Şimdi bizim e, ben Doğu yurtlarında kalıyorum. Doğu yurtlarının tam orada bir kapı var ve kapı e, şey A dört kapısı. Sanırım A yedi miydi? A dört büyük ihtimalle. E, orada yüzüncü yıl diye bir semt mi denir, mahalle mi denir?
Hmm.
Orası var. Genelde öğrenciler orada kalıyorlar. Ve hani yakın oluyor. Yürüyerek mesela kapıdan giriyorlar. Otobüsler de var gerçi. Ama sonra mesela bizim e, yurtların orada ring durağı var. Ben de ring durağıyla gidiyorum zaten. Hazırlık benim yurduma en uzak yerde. <laughs> Diğer kapının orada yani.
Hmm.
Direkt çaprazlama düşünün. E, ben de ringlerle gidip geliyorum ama yürüyüş de olabilir. Yürüyerek de hani yirmi beş otuz dakikada en geç varırsınız.
Peki ringler ücretli mi?
Hayır. Yani zaten sadece e, kampüsün içerisinde ringler var. E, onlar ücretli değiller.
Anladım. Peki e, hazırlıkla ilgili eğer merak ettiğiniz şeyler varsa ODTÜ'de hazırlık nasıl? Bunun için başka bir video çektik arkadaşlar. Bundan bir önceki video. Onu izleyebilirsiniz.
Evet. Yani aklımdaki soruları, geçen sene aklımda olan soruları cevaplandırdım.
Geçen sene hani hazırlıkla ilgili o kadar çok aklımıza takılan şey vardı ve kimseyi bulamıyoruz cevaplayacak falan. En son tanımadığımız kişilere falan yazmaya başladık Instagram'dan. Hani bu konuda hiç bilgi alamıyoruz.
Aynen. <laughs>
Lütfen bize yardımcı olur musunuz falan diye. O yüzden e, o videoda da merak ettiğiniz şeylerin cevapları olur diye düşünüyorum. Daha sonrasında hangi kulüpler var ve nasıl katılabiliyoruz?
Evet.
Sen hangisine katıldın?
Şimdi çok geniş bir kulüp olanağı var zaten. Ee, hangi kulüplere katıldım? Şimdi ben birincisinde dans seçmelerine girmiştim. Bu dans seçmeleri de ya ücretliler de var, bir de kulüp olarak da var. Kulüp olarak hani böyle yarışmalara katılıyorlar ve daha fazla sorumluluk var. Ben e, standart dans topluluğuna katılmıştım. Topluluk diyoruz daha çok biz bunlara. E, standart dans topluluğuna katılmıştım. Seçmelerden geçmiştim ve hani bir buçuk iki ay boyunca devam ettim. Ama sonra çok hani şartları zordu. Çok fazla sorumluluk var ve devam ettiremedim o yüzden. Ama hani devam ettirsem de çok memnundum yani açıkçası. Hani çok seviyordum ama e, çok fazla zaman alıyordu. Çok fazla sorumluluk yüklüyor. Ve hani yarışmalara da katıldıkları için zaten e, Yani o yüzden devam ettiremedim ama devam ettirenler hala var. Öyle.
Yani şöyle ilgi alanınıza dair kulüp bulabilirsiniz.
Her şeyi bulabilirsiniz. Ya ben bir de şeye gitmiştim. Ha, ikinci dönemde de resim topluluğu.
Aynen.
Yani güzel sanatlar topluluğuydu aslında ama resim, müzik, e, bu tarz şeyler vardı. Hani müzik kursları alabilirsiniz ve şöyle de güzel bir yanı var aslında. Mesela ben çok iyi keman çalıyorum ve başka birine keman dersi verebiliyorum. Başka bir öğrenciye. E, öyle güzel şeyler vardı. Ben resim e, kulübüne katılmıştım. Öyle mi denir? Resim topluluğuna katılmıştım. Ve çok güzeldi. Hani ücreti de çok azdı. Sadece e, hocanın bir tane hoca var. Onunkini karşı, onun maaşını bir kısmını karşılıyoruz ve biraz da sanırım devlete vergi gibi bir şey var. Hani şöyle söyleyeyim, bir dönem boyunca yüz elli lira ve çok uygun ve sadece pazarlara gidiyordum ben.
Aynen çok uygun.
üç saat dört saat falan kalıyorsunuz yani. Saate vurduğunda çok az aslında ve güzel, verimliydi ama meselelerden dolayı şey oldu. Bir de şunu söyleyeyim.
Koronadan dolayı.
Aynen. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Mesela okçuluk vardı. Onu, o da ücretli. Ama yine e, piyasaya göre araştırdığında çok ucuz bir ücret oluyor. Ee, sonra yarışmalara katılıyorlar çok güzel bir şekilde. Öyle.
Zaten şöyle bir şey, olanakların hepsi çok ucuz. Kulüpler olsun vesaire paralı olanlar bile.
Evet.
İşte yurtlar mesela çok aşırı ucuz.
Yani e, vakıf yurtları pahalı.
Aynen. Ama ucuz olanlar da var mesela.
Ucuz olanlar da var. Kişiye göre zaten onu hani e, aylık gelirinizi falan ailenizin aylık gelirini yazdığınızda ona göre size yurt çıkıyor.
Hmm, aynen. Peki kampüs nasıl? Kampüs olanakları yeterli mi? İşte market olsun, kuaför olsun, her şeyi düşününce.
Hı hı. Evet. Şimdi zaten kampüs kendi başına çok büyük ve e, içinde her şey var. Böyle yemek olanakları, kafe olanakları daha fazla tabii ki. E, kuaför de var. Hatta ben bayağı memnun kalmıştım gittiğimde. E, ondan sonra market var.
Aynen.
Bir tane doğu yurtlarına yakın bir şok var. Bir tane de e, batı yurtlarının orada bir şok var. E, sonra <laughs> söylemese miydim?
Reklamlar. Yok bir şey olmaz ki.
Ha, tamam. Yani şok var ama çok fazla şey değil. Böyle hani sizin dışarıda gördüğünüz aynı market değil aslında. Yani çok ben dışarı gidiyordum. Hani dışarıda yakın bir şeyler var. Alışveriş merkezi var. Oraya gidiyordum. Veya yüzüncü yıl tarafında da daha fazla market olanakları var aslında. Aradığınız her şeyi bulamıyorsunuz. Ama dışarıdan ulaşabilirsiniz yani.
Veya şey, e, işte markete alışverişini yaptın, ringle mi gelip gidiyorsun?
Çok yakındı yurduma. Zaten yurda yakın bir yere koymuşlardı.
Ha.
Ee, o yüzden Yakın yani hani. Ondan sonra yemek olanaklarından bahsedeyim. Zaten yemekhanemiz var. Yemekhane yemeklerini çok kişi tarafından beğenilmiyor. Ben de beğenmiyorum açıkçası.
Ücretli zaten.
Ücretli. Ee, iki buçuk liraydı en son. Yani birinci dönem iki yirmi beşti, sonra iki buçuk oldu.
Çok uygun.
Çok uygun ama yemek hani mesela şöyle başka üniversitelerle karşılaştırdığımızda hem lezzet olarak güzel değil.
Hmm.
Mesela Hacettepe'de okuyan arkadaşlarımıza falan baktığımızda onların yemekleri daha güzeldi ve lezzetli olduklarını söylüyorlardı. Bizimki öyle değil ama. Sadece yani böyle bazı yemekler var güzel yapılan. Onları şey yapıyorduk biz de.
Bir de şey mesela böyle işte öğle arasında okul yemek veriyor ya.
Gidiyorduk.
O nasıl?
Hı hı. O da yemekhane. Zaten kampüste bir tane yemekhane var. Hep oraya gidiyorsunuz.
Hmm. İki buçuk mu o da?
Zamanları var işte. Aynı.
Ha.
Bir de şöyle bir de şey var. E, alakart bölümü var mesela. Orada daha pahalı. Hani yemek başına. Mesela bu yemeği alıyorsun. Onun fiyatını farklı ödüyorsun. İşte mesela et yemekleri dört yetmiş beş falan. Ona ayrı bir para ödüyorsun.
Hmm.
Ya aynı aslında ım, bir sulu yemek, bir çorba, bir tane de hani pilav tarzı bir şey. Ona e, bir de tatlı oluyor. Ya da tatlı ya da ayran gibi şeyler işte. E, onu biz iki buçuk verirken onlar hani böyle daha şey, daha lezzetli yemek, daha böyle üst düzey diyelim. on bir falan tutuyor yani.
Evet, afiyet olsun diyelim o zaman. <laughs> Bu yemek konusundan çok bahsettik.
Bir de alışveriş merkezi var.
<laughs> Çünkü önemli yani bence.
Ha bir de şeyi söyleyeyim. Kozmetik e, mağazası da var bir tane. Çarşıda.
Güzel.
Alışveriş merkezinde. Fotokopiciler falan öyle zaten.
Tamam. Bu kadardı sorular. Başka sorularınız varsa gene cevaplarız video şeklinde. Lütfen bize sorun.
Evet. Sorabilirsiniz.
O yüzden size kalp gönderiyoruz buradan. Tamam.
Hoşçakalın.
Teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın.